Merhaba arkadaşlar. NX'teki kesit alma kısmına devam ediyoruz. Şu an teknik resim bölümündeyiz. Sırada farklı bir parçamız var. Hemen hızlıca teknik resmini oluşturalım arkadaşlar. Drafting'e geçtim. Burada örneğin şöyle bir, şu an emin değilim. Bakalım nasıl bir şey. Evet, yeterli, gayet güzel. Şimdi şöyle base view'ini oluşturdum. Şimdi buna tekrar bir kesit alacağız ama buna tabii farklı bir kesit alacağız. Takip edin. Artık revolve point to point ile yapacağız bu işlemi. Burada hinge line kısmında örneğin ben şu şekilde bir vektör yönü seçtikten sonra benden artık list kısmıyla noktalar istiyor. Ben şimdi şöyle yapacağım. Takip edin. Birinci noktam burası. İkinci noktam burası. Üçüncü noktam burası. Dördüncü noktam burası diyerekten bu şekilde bir şey alabiliyorum. Kesit alabiliyorum. Bakın yönlerini de ters çevirdim. Şuradan vektör line'ımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi bu seçmiş olduğum noktalardan kırıp kırıp geçerek ne yapmış olduk? Bir kesit almış olduk. Buradaki ben bütün detayları göstermek için uyguladığım bir seçenek. Bu şekilde kesitlere eğer ihtiyaç duyarsak bu şekilde kesit alıyoruz. Tabi bu ne kadar doğru o biraz tartışılır. Ama bu şekilde bir seçeneğinin de olduğunu unutmayın. Bu şekilde point to point ile de kesit alabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.